Rezervasyon kartı detaylı inceleme. Rezervasyon oluştururken ilk önce acenta, firma ya da münferit bir kayıtsa ismini yazıp seçebiliriz. Satır sonundaki 3 noktaya tıklayarak tüm acenta, firma ya da münferit kayıtlarının bulunduğu acenta ekranına gideriz. Rezervasyonu oluşturmak istediğiniz acentaya çift tıklayarak da seçim yapabilirsiniz. Hangisi seçildiyse o kısım kırmızı renge dönüşür. Yani münferit tanımlama olan walk-in acentasını seçtiğiniz anda münferit kısmı kırmızı renge dönüşür. Kalem işaretine tıklayarak mevcutta seçili olan acentanın detaylarını görebilirsiniz. Varsa voucher numarası bu alana yazılır. Check-in check-out tarihi takvimden seçilebilir ya da geceleme sayısı da yazılarak check-out tarihi uzatılabilir. Otelin check-in check-out saati otomatik buraya yansır. Varsayılan otel ayarları, genel ayarlar kısmından check-in check-out saatlerinizi değiştirebilirsiniz. Dilerseniz rezervasyonu oluştururken de saat kısmına müdahale edebilirsiniz. Eğer misafirin bilinen bir geç çıkışı varsa bu alana yazılır. Rezervasyon kartında yazılan geç çıkış bilgisi RoomRec ekranında saat ikonu ile gösterilir. Üzerine gelindiğinde geç çıkış saat bilgisi görülür. Oda tipi zorunlu alanlardan bir tanesidir. Bu alana tıkladığımız anda tanımlanan tüm oda tipleri filtrelenir. Büyüteç işaretine tıklayarak rezervasyonun konaklama tarihleri arasında oda tipi müsaitliğini görebilirsiniz. Böylece bütün oda tiplerinin genel müsaitliğini de görmüş oluruz. Önce toplam boş ve dolu, daha sonra oda tiplerine göre müsaitliğimiz filtrelenir. İstenilen bir oda tipine göre de filtreleme yapabilirsiniz. Oda sayısını mutlaka belirtmeliyiz. Bir rezervasyon birden fazla odadan oluşabilir. Daha sonra eylemlerden bölme işlemi yapılarak ayrı birer kayıt haline getirilir. Pansiyon tipi yine zorunlu alanlardan bir tanesidir. Bu alana tıkladığımız an tüm pansiyon tipleri filtrelenir. Rezervasyonu oluşturmak istediğimiz pansiyon tipini seçebiliriz. Uyruk seçimi de zorunlu bir alandır. Filtreleme yaparak seçim yapabilirsiniz. Kişi sayılarını mutlaka doğru belirtmeliyiz. Eğer çocuk konaklaması varsa büyük çocuk, küçük çocuk ve bebek sayılarını, bir alt satırda yaşlarını belirtmeliyiz. Çocuk yaşlarına göre rezervasyon fiyatları değişebileceği için önemli bir bilgidir. Eğer oda tipi tanımlama ekranında belirttiğiniz maksimum ve minimum kişi sayılarından farklı bir kişi sayısı yazarak rezervasyonu kaydetmeye çalışırsanız program uyarı mesajı verir. Böyle bir mesaj alırsanız oda tipi tanımlamanızı kontrol etmelisiniz.
Rezervasyon oluşturulurken aynı anda blokaj atılabilir. Büyütece tıkladığımızda boş oda listesi açılır. Rezervasyonu oluşturduğumuz tarih aralığı ve seçtiğimiz oda tipine göre boş odalar listelenir. Çift tıklayarak ya da satır seçip yukarıdaki işaret ile blokaj ataması yapılır. Eğer oda blokajını sabitlemek isterseniz, yani değiştirilmesini istemezseniz bu butonu aktif hale getirebilirsiniz. Rezervasyonun satılan oda tipi ile verilen oda tipi birbirinden farklı olabilir. Bu rezervasyonun downgrade ya da upgrade edildiğini gösterir. Örneğin misafir fiyat farkı ödeyerek standart odadan deluxe odaya geçmek isteyebilir. Aynı anda yatak tipi bilgisini seçebiliriz. Misafirin VIP olma durumu ile ilgili seçim yapabiliriz. Bu alanı kullanabilmek için CRM menüsünde VIP türlerini mutlaka tanımlamalısınız. Repeat misafir bilgisi, misafir oluşturulduktan sonra otomatik olarak bu alana yansır. O yüzden müdahale edilemez. Rezervasyonun konaklama tipi bu alandan seçilir. Sold, Comp, Full Comp ve House Use şeklinde. Bir rezervasyon satış projesine bağlanabilir. İlgili satış projesi arama yapılarak ya da 3 noktaya tıklayarak satış projesi listesinden seçim yapabilirsiniz. Artı butonu ile yeni bir satış projesi de oluşturabilirsiniz. Konaklama statüsü değiştirilebilir bir alan değildir. Rezervasyon listelerde hareket ettikçe otomatik olarak değişir. Örneğin check-in'e aldığınız bir rezervasyonun durumu konaklayan olarak görünür. Rezervasyonun durumu ile ilgili genel bir bilgi seçebilirsiniz. Kesinse definite, kesin değilse tentative, ödeme bekleniyorsa payment waiting durumlarında kaydedebilirsiniz. Ödeme beklenen olarak kaydedilen rezervasyonlar rezervasyon listesinde ayrı tab'te takip edilir. Folyo kayıt tipi bu alandan seçilir. Günlük kullanım, share rezervasyon, no show, seyahatte gibi seçeneklerle diğer rezervasyonlardan ayrıştırılabilir. Örneğin check-in check-out tarihi aynı olan rezervasyonun kayıt tipi day use olarak seçilmelidir. Normal kaydedilirse program rezervasyonu kaydetmenize izin vermez ve uyarı mesajı alırsınız. Rezervasyon daha fazla detaylandırılmak istendiğinde sağ taraftaki bölümler doldurulabilir. Rezervasyon için check-in check-out, ödeme, oda mesajı eklemek istenirse bu alanlara yazabilirsiniz. Check-in ya da check-out mesajı varsa rezervasyonun giriş çıkış işlemi yapılırken önce mesaj karşınıza gelir. İptal edildiyse iptal nedeni otomatik olarak buraya yazılır. Eğer rezervasyon online'dan geldiyse ve misafir ekstra not kısmına bir not eklediyse otomatik olarak bu alana yansır. Aynı şekilde online'dan gelen misafirin e-mail ve telefon bilgileri de bu alana gelir.
Aşağıdaki notlar kısmından da rezervasyon notlarını görebilirsiniz. Rezervasyona ait kaç tane not varsa parantez içinde sayısı belirtilir. Rezervasyonun marketi, kaynağı, segmenti bu alandan belirlenir. Bu bilgiler acenta kartında tanımlandıysa otomatik olarak rezervasyon kartına yansır. İstenirse rezervasyon esnasında da değiştirebilirsiniz. Market, kaynak ya da segment tanımlarınızı kontrat menüsü altından gerçekleştirebilirsiniz. Rezervasyonun konaklamasının kim tarafından ödeneceği bilgisi bu alandan seçilir. Bir yan alanda rezervasyon ödeme şekli yani genel bir ödeme bilgisi seçilir. Eğer acenta kartında bu alanlarla ilgili bir bilgi girildiyse otomatik olarak rezervasyon kartına yansır. Online'dan gelen rezervasyonun bir ödeme bilgisi varsa yine bu alana otomatik bir şekilde yansıyacaktır. Eğer depozito talep edecekseniz depozitoyu yüzdesel ya da tutarsal belirtip dövizini seçip misafire depozito için ödeme linki gönderebilirsiniz. Örnek olarak oluşturduğumuz rezervasyona %50 depozito ödemesi girelim. İlgili rezervasyonu listeden seçip rezervasyon ödeme linki gönder dediğimizde misafire ödeme linki gider. Uygulamayı şimdi aç diyerek siz de aynı ekranı açabilirsiniz. Misafir ödemesi gereken tutarı görür, kart bilgilerini girerek ödeme işlemini tamamlayabilir. Eğer hiçbir bilgi girilmeden ödeme linki gönderilirse tamamı yani %100'ü talep edilir. Rezervasyon modu. Bu alanı kullanmak için kuruluş menüsündeki temel tanımlar ekranından rezervasyon modlarını tanımlamalısınız. Bu tanımlamalar otele göre değişiklik gösterebilir. Örneğin rezervasyona ait bir ödeme ya da durumuyla ilgili bir tanımlama yapabilirsiniz. Rezervasyonu blokaj ekranında farklı bir renkte göstermek isterseniz bu alandan rezervasyon için özel bir renk kodu seçebilirsiniz. Rezervasyon ID'si program tarafından otomatik bu alana atılır. Rezervasyonun unique değeridir. Yani rezervasyon kartındaki her detay değiştirilebilir ama bu numara değiştirilemez. Rezervasyon oluştururken doldurulması gereken alanları otelinize göre zorunlu hale getirebilirsiniz. Temel tanımlar, varsayılan otel ayarları iki kısmından rezervasyon oluştururken market, kaynak, segment, misafir isimleri zorunlu olsun isterseniz ilgili kutucukları işaretleyebilirsiniz. Ya da mükerrer oluşturulan rezervasyonlar için yani aynı voucher numarası, aynı isim ve aynı tarihlerde ikinci bir kayıt oluşturulursa sistemin size uyarı vermesini bu ayarlarla sağlayabilirsiniz.